Seninleydim bugün bir tanem. Gözlerin, gözlerinde başladım bu sabah yeni güne. Kahvaltımı seninle yaptım. Seninle çözdüm bulmacasını. Birlikte okuduğumuz gazetenin. Çiçeklerimi seninle suladım. Senden söz ettim muhabbet kuşlarıma. Ve seninle yaşadım yine balkon keyfimi doyasıya. Balkon keyfimde bugün seninle fark ettim bir tanem giysilerini kuşandığını ağaçların. Seninle merhaba dedim komşulara. Seninle okudum kitabımı, tadını çıkara çıkara. Şiir dosyamı seninle karıştırdım. Seninle söyledim sevdiğimiz şarkıları. Gün boyu artan mutluluğumla ve mutluluğumun doruklarında tam da bugün her şey ne güzel diyeceğim anda ayrılık vakti geldi bir tane. Seninleydi en güzel günlerim, gecelerim. Şimdi artık yoksun sen. Neredesin, neredesin sözleriyle başlayan Hicaz şarkımla birlikte.